Değerli izleyenler, her hafta adım adım Sinop tanıtım programımızda bir siyasetçimizi konuk alıyoruz. Ee, biz bugün neredeyiz? Sinop merkezdeyiz. İyi Parti İl Başkanı Sayın Yılmaz Şanlan ile birlikteyiz. Bugün kendisiyle gündeme dair güzel bir söyleşi yapacağız. İsterseniz hemen söyleşimize başlayalım. Başkanım merhabalar nasılsınız? Teşekkür ederim Erkan Bey siz nasılsınız? Bizler köyü memleketi adım adım geziyoruz. Bugün de sizin kapınızı çaldık. Gündeme dair güzel bir sohbet gerçekleştirmek istedik başkanım. Nasıl gidiyor çalışmalar? Gayet iyi gidiyor. Bizler de sizleri takip ediyoruz. Hem Erfelek Güncel Haber'den hem Tempo TV'den. Sünop'un tanıtımına, Sünop Turizmi adına önemli katkılar sunuyorsunuz. Bu konuda da size bir Sünop sever olarak, bir Sünop olarak, bir siyasi partinin il başkanı çok teşekkür ediyorum. Önemli, kıymetli hizmetler yapıyorsunuz bu manada. İnşallah ilerleyen günlerde sizleri daha güzel yerlerde, daha güzel mevkilerde görürüz diye düşünüyoruz. Evet başkanım biraz Sinop'u konuşalım biz bugün sizlerle. Sinop denince akla ilk gelen nedir? Sinop denince akla ilk gelen aslında Sinop'un doğal güzellikleri ama ben onu şöyle tanımlıyorum. Sinop denince aklımıza ilk gelen işsizlikten kaynaklı dış göç geliyor. Sinoplu sayısı Türkiye genelinde yurt dışı da dahil 750 bin civarı bir Sinoplu hemşerimiz var. Bunun 500 binin üzerinde yani Sinop'ta yaşayan hemşerilerimizin iki katının üzerinde il dışında yaşıyor insanlarımız. Ee, Sinop denince doğası, tarihi, kültürel güzelliklerinin yanında bir de böyle üzücü bir yönü geliyor. Bunun da sebebi Sinop'a doğru yatırımların yapılmadığı, istihdamın sağlanmadığı, mevcut e, kazanımlarını da kaybettiği için Sinop'lu hemşerilerimiz genç nesiller ne yazık ki il dışına çıkması nasıl engel olamamış durumda. Bu bizi üzüyor işin açıkçası. Peki Sinop Turizmi ile ilgili çalışmaları nasıl görüyorsunuz şu an Sinop'ta? Sinop Turizmi ile ilgili çalışmaları yeterli görmüyoruz. Bugüne kadar da yeterli altyapı çalışmaları yapılmamış. Ne yazık ki konaklama konusunda, sosyal tesisler konusunda yeterli imkanlarımız yok, kısıtlı. İşte yerel butik oteller var günlük pansiyonlarla Sinop e, gelen misafirlerini ağırlamaya çalışıyor lakin bu kesinlikle yeterli değil. Sinop'un bir an önce büyük beş yıldızlı e, kurumsal otellere kavuşması lazım. E, sadece yaz turizmine değil kış turizmine, doğa turizmine, kültür turizmine de hizmet verecek bir e, altyapı oluşturması lazım. Örneğin işte e, Sinop'ta bir kongre turizmi yapılacağı yapılması gerektiğinde Sinop'ta 500 kişiyi aynı anda yatırabileceğimiz işte konferans salonları olan, yemek yiyebileceği tesisleri, restoranları olan bir otelimiz ne yazık ki şu anda yok. O yüzden Sinop'un turizmle ilgili profesyonel bir çalışmaya girmesi lazım. Sadece yaz turizmine değil, doğa turizmine, kültür turizmine, tarih turizmine önem vererek altyapı çalışmasını bir an önce tamamlaması lazım. Çünkü Sinop e, lakosyonu olarak, e, coğrafi özellikler olarak Türkiye'nin Ender illerinden bir tanesi. Bunu kesinlikle fırsata dönüp Sinop ekonomisine kazandırılması lazım. Bu konuda da inşallah önümüzdeki yıl dönemde iktidarımızda tüm hazırlıklarını yapacağız. Sinop Başkanım, az önce röportaja başlamadan önce başkanımızla bir çay sohbeti yaptık. Başkanımıza bir de şöyle şikayet mi diyelim artık, öneri mi diyelim? Trafik sorunuyla ilgili bilgiler geliyormuş. Sakarya Caddesi'nde oluşan Sinop'ta evet. oluşan trafikle alakalı. Bununla ilgili Sinop'ta nasıl bir çalışma yapılmalı? Şimdi Sinop Selçuklu döneminde e, Türk tarihine girmiş bir ilimiz. Sinop'taki yerleşke de Selçuklu eserlerin etrafında kurulmuş. Yani e, yarımadanın içinde kurulmuş, işte büyük cami, hamam, medrese onun etrafında genişleyerek sur içinde e, yerleşim olmuş, mimari gelişmiş. O yüzden e, Sinop tıkanmış, sokakları dar, e, kaldırımları dar. Otopark sorunu çok fazla ee, nüfus arttığı dönemlerde, özellikle yaz dönemlerinde trafik içinden çıkılmaz bir hal alıyor. Bununla ilgili e, defalarca çeşitli önerilerde bulunduk. Bununla ilgili yazılar yazdık, çözüm önerilerimizi de söyledik. Sinovun kesinlikle profesyonel bir teknik heyetin çalışmasıyla bizim e, batı diye tabir ettiğimiz Korucuk Osmaniye, Orduköy üçgenine e, mutlaka bir yeni sünop oluşturulması lazım. Sünobun rahatlatılması için bu şehir içindeki yoğunluğun kandırılması için bunu da nasıl olacak? İşte oradaki e, kat yüksekliğini cazip hale getirmek lazım. Arsaları ona göre parsellemek lazım. Ona göre metrekarelerde ada bazında inşaatlara müsaade etmek lazım ki oralar cazip hale gelsin. insanlarımız o bölgeye yerleşsinler. Başka türlü sünoptaki bu yoğunluğu çözme şansımız yok. Bununla ilgili ayrıca ben ee, bunu hem resmi kurumlara dönerdik hem de dile de getiriyoruz sürekli. Sunobun eee Batır sokağın arka kısmının sur e, bölgesinin kentsel dönüşümle oradaki hemşerilerimizin orada yaşayan insanlarımızın mağdur edilmeden o bölgenin e, yıkılarak ya ada bazında şehir içinde yüksek katlı birkaç bloğu toplanması lazım ya da bahsettiğimiz bölgeye Taşınması lazım ama kesinlikle orada yaşayan hemşerilerimiz mağdur edilmedi. O zaman Sinop'un hem trafik sorunu çözülür, hem otopark sorunu çözülür, hem de sur dibinde Aşıklar Parkı'na alternatif bir yürüyüş, gezi ve sosyal yaşam alanı oluşur. Bu da Sinop'a çok büyük e, katkı sağlar diye düşünüyorum. Başkanım yine geçtiğimiz günlerde e, sosyal medya hesaplarınızda bir haber yaptınız. Evet. E, yıllar önce Sinop'ta şişe cam fabrikası vardı biliyorsunuz. Evet. Şu an kapatıldı. Ee, orayla ilgili bir çalışma yapılabilir mi tekrardan? Kesinlikle yapılabilir yani bundan 50 yıl önce 40 yıl önce yapılmış işler bugünün Türkiye'sinde 2022 Türkiye'sinde çok daha rahat yapılabilir. Devletimiz büyük devletimiz güçlü. Şişe cam ve cam sanayi dünyada önemli sektörlerden bir tanesi ve ölmez bir sektör. Sinop da bunların önemli üreticilerinden bir tanesiydi. Sinop cam sanayi önce özelleştirilerek sonra Çeşitli sıkıntılar nedeniyle şu an bankaların el koyduğu bir duruma gelmiş. Kesinlikle cam sanayinin kamu iktisadi teşebbüsleri olabilir, kitler olabilir. Bunun üzerinden hızlıca yeniden Sünop'a kazandırılması lazım. Sünop'a istihdam olarak bir alan açılması lazım. Sünop ekonomisine, Sünop ticaretine büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum. Çünkü yıllarca oradan insanlarımız ekmek, çocuklarına rızık getirdi, evine ekmek getirdi. Geleceklerini e, tayin ettiler bu tip yatırımların ilimizde mutlaka kazandırılıp yeniden faaliyete geçmesi lazım. çünkü önemli sanayilerimizden bir tanesi cam sektörü. Bu da Sinop'ta olması bize katkı sağlar. Sinop'un hem liman şehri olması da bunun büyük bir avantajı var. Deniz sınır olan ülkelere de ticaretinin yapılması açısından. İnşallah iktidarımız cam sanayi yeniden Sinoba ya özel teşebbüslerle ya da devlet eliyle kazandıracağız. Bunun sözünü hemşerilerimize veriyoruz. Evet yine bu haberin peşine yine bir haber paylaşmıştınız. Evet. Biz de takip ediyoruz sizi sosyal medyadan özellikle. Ayancık Kereste Fabrikası ile evet. ilgili de bir soru önergesi Kesinlikle. verdiniz değil mi? Evet. Biraz ondan da bahsedersek. Ayancık Kereste Fabrikası ile ilgili Sakarya Milletvekilimiz Genel Başkan Yardımcımız Ümit Dikbayır Bey aracılığıyla bir soru önergesi verdik. Biraz da ben Ayancık Kereste Fabrikası'nın tarihine de, tarihçesine de indim. Ayancık, Türkiye'nin Cumhuriyet tarihinin en önemli sanayi şehirlerinden bir tanesi olmuş. 1930'larda böyle e, üst düzey bir fabrikaya kavuşuyor. Dünyanın o zaman ikinci büyük fabrikası olarak biliyoruz. E, Çangal ve Zingal, or Zindanda ormanlarının e, ortaklaşa o bölgede kurulmuş. Ayancık Kerasta Fabrikası Ayancık'a kurulduktan sonra 1930'larda Ayancık'a sinema gelmiş. Ayancık'a elektrik gelmiş. Ayancık'a tiyatro gelmiş. Tenis kortları gelmiş. Ayancık e, Cumhuriyet'in örnek şehirlerinden biri haline gelmiş. Artı Ayancık dışarıdan göç almaya başlamış. Ayancıklı ekonomik olarak bir refah yaşamış. E, o bölgede yaşayan köylülerimiz istihdam edilmiş. Ayancık'a büyük katkılar sunmuş ama e, yıllar ve zaman, şartlar, yöneticiler Ayancık'taki Ayancık kereste fabrikasına sahip çıkmamışlar. Önce özelleştirildi, sonra işte e, harabe haldeydi. En sonunda yıkıldı. Şu an selden sonraki e, odun deposu olarak, tomruk deposu olarak kullanılıyor. Şöyle bir gerçeğimiz var bizim. Türkiye'nin yüz ölçümüne göre en çok ormanlık alan olan illerden bir tanesi Sinop. Böyle bir Üst düzey uluslararası bir fabrikanın Sinop'ta mutlaka kurulması lazım. Yani ham madde ayağımızda. E, liman ve deniz e, ticaret için çok uygun. Kesinlikle orman ürünlerinin her alanda işlenilip e, hem iç pazara hem dış pazara, uluslararası pazara satılabileceği büyük bir entegre fabrikaya Sinop'ta ihtiyacımız var. Ayanca'da da inşallah bu fabrikayı tekrar kazandıracağız. Elimizden ne geliyorsa onu yapacağız. Buradan onun da sözünü tüm hemşerilerimize verelim. Evet başkanım yine önümüzdeki aylarda diyelim ilk kongreniz olacak. Evet. Biraz da onu gündeme getirelim. Evet İyi Parti genel merkezimizin belirlediği takvim dolu takvim doğrultusunda tüm Türkiye sattığında ilçe kongrelerine başladı. Biz de genel merkezimizin talimatları doğrultusunda ilçe kongrelerimizi yaptık. En son pazar günü de merkez ilçe kongremizi bitirdik. 9 ilçemizde sorunsuz bir şekilde kongrelerimizi tamamladık. İnşallah Ocak ortalarına doğru da ilk kongremizi yapacağız. Hayırlısıyla yönetimine talip olan kadroları yeniden seçeceğiz. İl başkanı olarak tekrar devamlılık var mı başkanım? Güzel bir soru. İl başkanı olarak devam etmeyi düşünmüyoruz inşallah. Neden? Şöyle genel merkezimizin bir genel başkanımızın bir tavsiye kararı var. Önümüzdeki seçimlerde milletvekili adayı ya da yerel yönetimlere aday olacak arkadaşlarımızın e, il ilçe kongrelerinde aday olmamaları yönünde teşkilatlarda boşalma olmaması için doğru bir tavsiye kararı. Biz de inşallah e, yerimizi güvendiğimiz sınavı temsil edeceğine inandığımız başarılı bir arkadaşımıza bırakacağız. Evet o zaman bir adaylık söz konusu var mı? Nasip diyelim. İnşallah il kongresinde gerekli açıklamaları yapacağız. O gün inşallah orada siz de olursunuz. Sinop kamuoyuna düşüncelerimizi net bir şekilde paylaşacağız. Rabbim hayırlısı neyse onu nasip etsin. Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Biz bu teşekkür ederiz. Sevgili izleyenler adım adım Sinop tanıtım programımızda her hafta bütün siyasetçilerimizi ağırlıyoruz. İş dünyasını Sinop'un değerlerine programımızda yer veriyoruz. Sizler de röportaj yapmak isterseniz bizimle irtibata geçmeniz yeterli. Sinop'tan hepinize mutlu bir gün diliyorum biz çekim için yine köy yollarına devam başkanım. Kolay gelsin. Çok teşekkür ediyorum. Sizi partimizde ağırlamak bizim için büyük bir onur oldu. Size, ekibinize başarılar diliyoruz. Çalışmalarınızı gerçekten samimiyetimle söylüyorum takdirle karşılıyorum. Elimizden ne geliyorsa da Sinop'un tanıtımı adına katkı sunabileceğimiz her manada yanınızdayız. Telefonumuz 24 saat size açık. İnşallah Sinop'u herkesin geleceğe görebileceği, gelmeyi umut edeceği, hayalini kuracağı bir şehir haline getireceğiz. Bunu da el birliğiyle yapacağız. Bu sadece siyasetçilerin işi değil. Gazetecilerin, STK'ların, derneklerin, iş adamlarının, tüm işte yerel yönetimlerin, genel yönetimlerin bir araya gelerek oluşturması gereken bir durum. İnşallah bu konuda siz üzerinize düşeni yapıyorsunuz. Bizler de yapacağız, yapmaya da devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim efendim. Tekrar görüşmek üzere. Saygılar sunuyorum. Efendim.